Suyu, kıvamı, her şeyi burada. Sebzelerimizi böyle tabağımıza 4 adet kişi başına düşecek şekilde alıyoruz böyle. Sebzesinden de koyuyoruz. Onu biberinden, havucundan tabi şeyini kapatmayacak şekilde. Bu bizim. Evet, bugün sebzeli köfte yapacağız. Sebzeli köfte için kıymamız orta yağlı hazır. Maydanozumuzu burada çektik. Kuru soğanımızı böyle rendeledik. Evet arkadaşlar, bugün sebzeli köfte yapacağız. Onun için kıymamızı makinamıza koyduk. Burada çekmiş olduğumuz soğanımızı bu şekilde iki tane 20 kiloluk yapacağımız için ikiye böldük. Soğanımızı bunu da öbür tepsimize atacağız. Böyle biraz yayıyorum. Yaydıktan sonra karabiberimi, kimyonumu, burada pul biberimi, tuzumu attıktan sonra biraz karıştıracağım. Sonra maydanozumla bayat ekmeğimi, çekilmiş bayat ekmeğimi biraz sonra bunları karıştırdıktan sonra katacağım. Bu şekilde hazırladım. Kapatıyorum makinemi, açıyorum. Bu şekilde yoğruluyor. Evet arkadaşlar, köftemizin katmış olduğumuz malzemeler iyicene karıştı. Bunu karıştırdıktan sonra bayat ekmeğimizi, galeta unumuzu buradan ilave ediyoruz. Bunu buzluktan çıkarttım. Bu şimdi böyle durduğuna bakmayın, biraz sonra yoğrulukana açılacak. Evet arkadaşlar, köftemizi yoğrulurken yumurtalarımızı bir kaba kırıyoruz. 8 yumurta kırdık arkadaşlar. Burada yoğrulan
Evet.
Böyle çalıştırıyorum. Yumurta karışması için biraz da bu şekilde su ilave ediyorum yumurtadan hariç. Çünkü bu suyu da etmezsem yumuşamaz. Şekil vermede zorlanmayalım diye bu şekilde yumuşattım. Evet arkadaşlar, köftemiz gördüğünüz gibi yoğruldu. Bir müddet daha maydanozumuzun her tarafına karışana kadar yoğrulacağı için şimdiden maydanozumu atıyorum. Yoğurma işlemini tamamlıyorum. Evet arkadaşlar,
Hafta hep 20 derece galiba.
sebzeli köftemizin köfteleri yoğrulduktan sonra porsiyon haline getirildi. Burada da getiriliyor. Porsiyon haline getirdiğimiz köftelerimizi fırınımıza veriyoruz.
Tamam.
Fırınımıza bu şekilde biraz kızardıktan sonra 3 tepsi yaptık. Evet arkadaşlar, sebzeli köftelerimizi burada tepsimizin biri, burada biri fırını, patatesimizi ayarladık. Bezelyemizi hazırladık. Kızartılmış havucumuz, biberlerimizi, domatesimizi hazırladık. Şimdi yemeğimizi işleme başlatıyoruz. Tepsimizi arkadaşlar 3 tane tepsiye bölecek şekilde bezelyelerimi bu şekilde üçüne de dağıtacağım. Dağıtıyorum. 3 tepsimiz olduğu için 3'e bölüyorum. Bezelyemizden sonra üzerine kızartmış olduğumuz patateslerimizi yerleştiriyoruz. O da aynı 3 tane olduğu için bunu da 3 tepsiye ayarlayacağız. Bu yaptığımız havuçlarımızı da böyle bezelyemizi, patatesimizi, havucumuzu da ekledik. Bunu da 3'e ayarlayacağız. Yeşil biberimizi de
Kim var? Var mı? Ne diyor?
Bence arkada arıyorsun, yazıyorsun, bilmem ne diyorsun. Demiyor ki bu neyle uğraşıyor.
Evet arkadaşlar. Yeşil biberlerimizi de ekledik. O da öbür tepsimize yine. Sonra kapya biberlerimiz arkadaşlar.
Akşama buraya getir. Selamını. Al gel al.
Kapya biberlerimizi de şimdi domateslerimizi yine 3 tepsiye gelecek şekilde. Arkadaşlar bunların sadece salçalı sosunu yapıp yemeğimizi ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar. 3 tepsi gördüğünüz gibi sebzeli köftemiz hazır. Sadece sosunu ekleyip fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar. Köftemizin sosunu yapmak için işlemimize başladık. Bu yağ yeterli ustam. Bir tane salça. Tamam usta, o yeterli. Şuradan 2 kaşık da biber salçası tamam. Çok güzel salçaymış. Kaşığı bırakmıyor bak. Böyle cıvık değil ha. Yeterli ustam o da.
Yeter mi?
Yani yeterli. Şuradan karıştırma teliyle bir çırparsam onu.
Bana ben.
Biraz şöyle kavrulsun da. Şimdi şuradan bir sıcak su dolduralım. Şeye, buraya. Kovaya. Kaynayan salçalı sosumuzu, suyumuzu ilave ettik arkadaşlar. Bizim selamı karabiberle pul biber getirin diyene kadar.
O hepsi orada, ben şu bir yanı donursun.
Tamam neyse üzerine de atarım. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, salçalı sosumuzu bu fırındaki sebzeli köftemizin üzerine üçünü de paylaştıracağım.
Ekmek ki o.
Şunu şuraya alalım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm Mahmut ben.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar.
Sağ olasın.
Arkadaş hayırdır, ne çekiyorsun?
Kayıt altına alayım adaşım her şeyimizi.
Her şeyi de kayıt altına alma ya.
He.
Nereye gidiyor bu?
Kamera abinin uzuncularını fazla kayıt altına alma.
Sonra kayıtsız küreksiz iş yaptı demesinler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sebzeli köftemiz pişti. Sebzeli köftemizin pişmiş hali bu şekilde fırından çıktı. Sebzeli köftemiz hazır. Şöyle bir karıştırayım. Şöyle bir bakın isterseniz. Sebzeli köftemizi. Suyu, kıvamı, her şeyi burada. Sebzelerimizi böyle tabağımıza 4 adet kişi başına düşecek şekilde alıyoruz böyle. Sebzesinden de koyuyoruz. Onu biberinden, havucundan tabi şeyini kapatmayacak şekilde. Bu bizim şeyimiz. Tamer Ustam şimdi tutabilir mi? Tamer Ustam'la yaptık. Selamı kamera çektiği için var ya, hiç onu kayıtı bile almıyoruz.
Alacağınız dur.
Yemeği de gör, yemeği de. Kaldır kafayı, yemeği de gör da.
Telefon düşer diyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Tepsimiz de burada ya, yan tarafta. Yemeğimiz hazır.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun yiyenlere.